Nasıldı bakalım ha? <laughs> Ha?
Mükemmeldi.
Ha?
Mükemmeldi.
Çok iyi ya. Nasıl gençler? İyi vakit geçirdiniz mi? Evet. Buradaki etkinliklerden memnun kaldınız mı? Evet. Eğlendiniz mi? Evet. Güzel şeyler öğrendiniz mi? Evet. Oo. Hocalarınızdan memnun musunuz? Evet. Oo, süper. Harikasınız. Önemi vardı bu senenin futbol yaz okulumuzun. Kardeşimiz, canımız Aytunç Topaloğlu'nun ismini vermiştik. Mekanı cennet olsun. İnşallah en az onun kadar güzel bireyler de burada yetiştireceğiz. En az onun kadar iyi futbolcular burada yetişecek. Sizlerin sayesinde Aytunç kardeşimin ailesini de buraya davet etmek istiyorum.